Herkese merhaba arkadaşlar. Benim adım Tahmina. Benim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ve bugün yine market alışveriş videoyu geldi. Dev abur cubur alışverişi yaptık ve size göstereceğim ne kadar tuttu. Açıkçası birazcık şaşırdım. Biz Migros'a gittik ve 418 liralık abur cubur alışverişi yaptık. Size böyle yavaş yavaş göstereceğim. Böyle aldık, aldık, aldık. Siz stop yaparsınız. Sonra bakarsınız kaç para ne olduğunu, ne aldık. Bugün 09.04.2022. İşte fiyatlar bugüne <laughs> kadar bakarsınız. İşte bakın 400 liralık bir poşet sadece ya. Bir poşet 400 lira tuttu. <laughs> Çok üzücü bir haber. Şimdi yavaş yavaş çıkartacağım. Ben de sizde başka videolarda markete gidip başka videolarda söylüyordum ki biz abur cubura bıraktık, eve almıyoruz. Ama bu Ramazan canım o kadar abur cubur istiyor, o kadar Cheetos istiyor, dondurma istiyor, böyle zararlı şeyler istiyor, çikolata istiyor. O kadar çok aç kalınca galiba şeker düşüyor ve böyle <laughs> kafaya kötü kötü fikirler geliyor. Neyse ve ne yaptım ben kötü? Ben aç gittim. İşte oruç tutarken gittim ve bu abur cuburları aldık eşimle. Çok büyük hata yaptık çünkü açken insan bunu istiyor, şunu istiyor, şunu istiyor. O yüzden markete ben size tavsiye ederim, yemek yiyin sonra markete gidin. Çünkü böyle abuk subuk alışveriş olacak. Neyse biz kendimizi tutamadık. 400 lira abur cubur aldık. Başlıyorum. Milka Oreo böyle çikolata aldım. Seviyorum ben. İşte böyle. Cheetos arkadaşlar. Cheetos var. Ondan sonra oğluma bunu. Ay biz çok <laughs> kilo alacağız. Böyle kefir, çilekli kefir aldım. Sek markası. İlk defa prova yapacağız. Bakalım güzel mi, güzel değil mi? Bir de böyle çikolatalar. Ay, böyle çikolatalar. Alvin, Snickers, Ülker. İşte Dido markası çok seviyorum. Kit Kat çikolata var yabancı markanın. Tıpatıp çok benziyor. Çok lezzetli. Güzel, ben beğendim. İşte bu oğlum kendine çupa çups aldı. Böyle bir Coca-Cola'lı. İşte burada çikolatalar bitmiyor. <laughs> Burada da çikolata var. Burada da çikolata var. Çok biz çikolata aldık. Ben yaza kadar herkes zayıflıyor. Ben de yani çok kilolu olacağım galiba. Bu da böyle dankek. Yeni çıktı. Böyle çok tatlı, çok güzel. Böyle mini kek, mini kek çok güzel görünüyor.
Koltuk altı bitti. Bu en sevdiğim koltuk altı. Size aslında paylaşmak istedim. Çok güzel, efsane. Ben bir sürü koltuk altı denedim, prova yaptım. En efsanesi bu. Hiç terlemiyor, pis koku olmuyor. O kadar güzel yani terlemiyorsunuz. Gerçekten bu %80 alıyor terinizi. Ne yapıyorsa bilmiyorum ama çok güzel. Başka koltuk altı farklı markalar denedim. Farklı şekli denedim. Sıvı böyle rolon gibi yuvarlak böyle var ya top. Onlar çok kötü. Onları hiç beğenmiyorum. Islak böyle his bırakıyorlar. Böyle çok kötü. Kıyafetlerde böyle hemen pisleniyor. Bu <laughs> yöntem buldum. Siyah işte üzerinde böyle iz beyaz oluyor ya, koltuk altı izi. Ben ne yapıyorum? Ben ilk önce kazak ya da kıyafet giyiyorum. Sonra alttan sokuyorum. Böyle böyle yapıyorum ve kıyafette iz bırakmıyor. Çok güzel oluyor. Ama ilk önce bunu yaparsın, sonra kıyafet tabii ki de iz bırakır. Doğal olarak ama çok güzel. İşte bunu eşim seviyor. Eşim aldı böyle kurabiye. Böyle de Activia markayı seviyorum. Probiyotik şey aldık. Çilekli yoğurt aldık. Bayılıyorum ben. Gene zararlı şeyler. Nohutlu çitos aldık. Fırınlanmış nohut cipsi. Ama gene zararlı bence o nohutlu cipsi de. Bu da böyle kek aldı eşim. Üzümlü. Ya bir sürü abur cubur. Böyle Gong markası aldık. Bu ne? Mısır. Bu da böyle çikolata. Kocaman Cheetos paketi. Bu da çok güzel. Bunu böyle buradan açıyorsunuz ve böyle kase lazım değil. Böyle yiyorsunuz. İşte siz de biliyorsunuz bence bu yöntemi. Her şeyi arkasında var. Ve bunu çok seviyorum. Acılı. Peynir ve acı aroma çeşni. Bu böyle mısır çok seviyorum. Ben iki tane aldım işte. Ay keşke iftardan sonra gitseydim ben alışverişe. Bu da oğlum aldı. Kefirix probiyotik böyle kakaolu. Kefir mi ne o? Probiyotik çikolatalı içecek. Bu da böyle adı ne bunun? Gofret. A, gofret doğru. İşte böyle kim aldı? Eşim ya da oğlum. Bu da indirim vardı. Kaşar peynir 700 gram 57 lira. Migros'un markası. İşte biz çok seviyoruz kaşar peynir. Her yere makarnaya, tosta, yumurtaya her yerde uyar. İşte bu da oğlu, eşim aldı kavurma. Ben böyle kavurma yemiyorum. İşte bu oğlum aldı kendine çupa çups. Başka ne var?
İşte bu da hanemeler tozu kurabiye, işte eşim böyle seviyor. Bu da çikolata. Ve bonfile aldık. Bonfile de indirimliydi. 60 liraya aldık. Kocaman böyle bir paket. 1 kilo. Ve bitti. Ay, o kadar az yani, bir poşet 420 lira bunlar tuttu. Çok az abur cubur ve çok para tuttu. Sizi göstereceğim şimdi. İşte bu kadar, hiçbir şey yok yani, 400 lira bunlar tuttu yani, ben inanamıyorum. Arkadaşlar neler oluyor bu dünyada, neden böyle pahalı her şey? Bir abur cubur gittik aldık, 400 lira tuttu yani, ben şaşırdım açıkçası ya. Yani hiçbir şey, yemek işte bu et ve kaşar peynir aldık. Allah Allah, her şey böyle çok pahalı. Abur cubur 400 lira tuttu. İşte bu video dev <laughs> abur cubur alışverişi oldu. Hiç böyle kafamızda yoktu, hiçbir şey yoktu. Gittik azıcık abur cubur alalım dedik. Ama kendimizi tutamadık aç karnında ve böyle bir şeye dönüştü. 400 liralıya dönüştü. İşte ben size gösterdim mi onu? Ha evet, ben gösterdim. Tekrardan göstereceğim yavaş yavaş. Bunlar, bunlar, bunlar. Siz böyle stop yapabilirsiniz video. Sonra yavaş yavaş izleyebilirsiniz. Ne aldık ve ne oldu. Böyle arkadaşlar işte siz böyle videoları seviyorsunuz. Çok izleme oluyor. O yüzden size <laughs> sık sık çekmeye başladım bizim alışveriş videoları. O yüzden arkadaşlar beni takip etmeyi unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Hepinize çok çok teşekkür ederim. Beni çok destek ediyorsunuz. Bütün yorumları ben okuyorum, cevap veriyorum. Teşekkür ederim arkadaşlar. Yeni videoda görüşürüz inşallah. Ve denemeli video çıktı kanalımda. İnşallah beğendiyseniz. Ve daha da çok inşallah çekeceğim böyle videolar. Daha güzel kombin yapacağım. İşte bugün böyle size kargo alışverişinden Collins'tan aldığım sweatshirt o kadar rahat, o kadar güzel bir kumaşı. Ben bayıldım. Çok tarz, efsane. Ben size videoda gösterdim. Onun şeyi gittik biz aldık. Gezmeye giderken planlarımızda alışveriş yoktu ama ben bir girdim. Bu renk gördüm, bayıldım. İki tane böyle sweatshirt aldım. Ve çok güzel, bakın oversize, kocaman ve o kadar rahat duruyor. Süper, bayıldım, beğendim. O yüzden arkadaşlar size daha çok böyle denemeli video çekmeye başlayacağım. Herkese çok teşekkür ederim izlediğiniz için.
Beni lütfen destek yapmayı unutmayın. Yorum, beğeni ve beni takip edin arkadaşlar. Bütün yorumlarınızı çok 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 seve seve okuyorum. Seve seve cevap veriyorum. Hepinize çok teşekkür ederim desteğiniz için. Ve yeni videoda görüşürüz arkadaşlar. İşte arkadaşlar size daha yakın göstermek istedim. Ayrı ayrı böyle video çekeyim dedim. Böyle işte 400 liralık alışverişi, yani inanamıyorum. Hiçbir şey aslında almadık. Ama bu 418 lira tuttu.